Bırakamam. Bana ihtiyacı var.
2 haftalığına Jack.
Bunu yapamam.
Onu yabancıların yanına bırakmayacaksın ki. Ben senin kardeşinim. Biz bir aileyiz.
Hı hı.
Tokyo'daki anlaşmayı bağlayabilirsen Mark'la birlikte daha düzenli bir hayata başlayabileceğini söyledin.
Onun için en iyi olanını istiyorum.
Bunun zor olduğunu biliyorum. Ama bu senin fırsatın Jack. Bunu kendin ve Mark için denemelisin. Ayrıca başka çocuklarla birlikte olmak onun için iyi olur.
Onu Maine'e ben getireceğim. Biraz birlikte kalmamız gerek. Hey sen, yardımcı pilot. Evreni bombardımana tutmaktan yorulduysan burada harika bir manzara kaçırıyorsun. Mark, üzgün olduğunu biliyorum. Ama lütfen beni dışlama.
O geri dönecek.
Hayır Mark.
Belki kendi olarak değil ama yine de dönecek.
Mark, onu ben de özledim. Ama o öldü.
Hayır.
Mark. Mark!